Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Milletvekillerim, İl Yönetim Kurulu üyelerim, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı, Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanım, Karapınar Belediye Başkanım, Meclis üyelerimiz, Teşkilat Yönetim Kurulu üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, kıymetli basın mensupları, çok kıymetli Karapınarlı hemşehrilerim, açılış programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşehrilerim, öncelikle 14 Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimlerin ülkemiz başta olmak üzere Konya'mıza ve ilçemize hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, Karapınar İlçe Teşkilatı olarak çalışmalarımıza Cumhur İttifakımızla birlikte yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Gece gündüz demeden kapı kapı gezerek programlarımıza, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çalışmamız gerekiyor, çok çalışmamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, bugün baktığımız zaman iki siyasi veya siyasi partilerin seçimleri gibi değil, başka bir seçim ortamında ilerliyoruz. Seçimlerin yapılmasına az bir zaman kaldı. Karşı tarafta bugün Tayyip Erdoğan gitsin de bu ülkenin başına kim gelirse gelsin, ne gelirse gelsin denilen bir zihniyete karşı seçimlere gidiyoruz. Yine sayılarının kaç olduğu belli olmayan altılı veya yedili masa her kassa vatan millet bekasını bir kenara bırakarak kapalı kapılar ardında ülkemizin paylaşıldığı bir zihniyete karşı seçime gidiyoruz. Onun için Karapınar olarak, Konya olarak, ülkemiz olarak çok çalışacağız. İnşallah Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı en yüksek oyla, rekor bir oyla seçerek tekrar ülkemizin başına getireceğiz değerli hemşehrilerim. Değerli kardeşlerim, Karapınar olarak inşallah Cumhur İttifakımızla birlikte en yüksek oyu Cumhurbaşkanımıza ve milletvekillere çıkaracağımızdan eminiz. Ben burada sizlerin adına söz veriyorum. Çünkü Çünkü baktığımız zaman değerli kardeşlerim, Karapınar her konuşmamda belirttiğim gibi tarihin, gelecek yüzyılın yatırımını çalışmalarına kazanıyor. Bugün bunlardan mimar olan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahimaltay burada. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız aynı şekilde milletvekillerimizle, Cumhur İttifakımızla biz Karapınar'a hizmet yarışına girdik ve Karapınar'a yaklaşık en sonki yapılan seçimlerden sonra 55 tane projeyi ne söz verdiysek yaparak, hiçbir eksik bırakmayarak Karapınar'a kazandırdık değerli kardeşlerim. Değerli hemşerilerim, ben fazla zamanınızı almadan inşallah 14 Mayıs'taki seçimlere başta Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum'a, yine milletvekillerimize en yüksek oyları buradan çıkararak şehrimize yapılan yatırımları, şehrimize kazandırılmış olan yatırımların vefasını göstererek inşallah Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum'u Cumhurbaşkanımızın yanında mahcup etmeyerek en yüksek oyları çıkaracağız. Ben sizlerin adına söz veriyorum değerli kardeşlerim. Bu vesileyle bütün yatırımlarda emeğe geçen Çevre Şehircilik Değişiklik İklim Bakanımız Murat Kurum'a, Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahimaltay'a, milletvekillerimize huzurlarınızda teşkilatım adına, ilçem adına şükranlarımı sunuyorum. Bizler Karapınar'ı seviyoruz. Bundan sonra da çalışmalarımıza, yatırımlarımıza devam edeceğiz. En güçlü şekilde inşallah 14 Mayıs'ta Karapınar'a oyu kazandırarak Cumhurbaşkanımızı, milletvekillerimizi seçeceğiz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Efendim AK Parti İlçe Başkanı.